Ey helalimde işine hayran olduğum yar! Gönlünün aşk şerbetini kana kana içtim. Yüreğinin incisi olduğum yar! Allah aşkıyla kaldırsam ellerimi, duama ortak olur musun? Ben senden bahsetsem, seni bana veren Rabbe, sen de benden bahsetsen, beni sana veren Rabbe. Yusuf ve Züleyha misali ulaşsa sevgimiz Allah'a ve o anda dökülse gözyaşlarımız yanaklarımızdan. Rabbim icap etse, dualarımıza karşılık verse, işte o an yazılsak kader defterine. İstemez misin ebedi sevgimiz, ahiretimiz olsun? Ben isterim ey yar. Allah'ın izniyle bir de ahiret düğünümüz olsun. Cennetül Baki, düğün salonumuz, nikah şahidimiz, peygamberimiz, düğün şahidimiz Hazreti Allah olsun. Tüm sahabeler, peygamberler, melekler izleyicimiz olsun. Ey yar, ben seni böyle bir sevgiyle sevdim. Ben seni Allah için güzel sevdim. Ben seni Allah için çok sevdim. O sevgi ki Hazreti Allah sevgisi. Hazreti Allah sevgisi.